Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarımız. Sizler için 2023 Mart ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım koçlarımızı 2023 Mart ayında ne bekliyor? Güneş yükselen Ay burcunuzu, bayanlarımız Venüs, erkeklerimiz Mars burcumuzu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada soruyorlar Venüs, Mars burcu doğum haritanızdan Venüs'ünüz hangi burçta, Mars'ınız hangi burçta oradan öğrenebilirsiniz. Peki koçlar, merkez enerjiniz Mart ayında, gündeminiz ne olacak? Sizde böyle bir durum başlayacak Mart ayına girişiniz, devamı. Sonuç olarak durum neyle bitecek ve siz durum karşısında ne elde ediyorsunuz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Etkiler 2023 Mart ayına etkiler koçlar. Gündeme etki, Mart'a girişiniz, devamı ve sonuç durum karşısında siz. Şimdi arkadaşlar burada ne görüyoruz? Agresif bir tutum var. Kıskanç bir arkadaş var. Kapalı kapılar var. Engellenmiş bir durum var. İkizler, Terazi, Kova burcu bir erkeği olabilir bu. Genç bir insandır. Heyecanlı insandır. Sinirli insandır. Bu kapıyı zorluyor. Bu kapılar açılsın diye. Bu insan bile değilse enerjidir. Yüzünüze kapanmış kapılar var. Özellikle erkeklerin. Kızlarda siz birisini engellemiş olabilirsiniz ya da kapattığınız kapıları zorla açmaya çalışan birisi var. Bu finans durumları ise kapalı kapılarınız vardı. İlişki ise aynı şekilde, ortaklık, partnerlik ise aynı şekilde kapanmış kapılar ve agresif bir tutum vardı burada. Bu sinirli bir yolculuk da olabilir. Bu aniden bir yeri toslayabilirsiniz. Dikkatli olun. Onun dışında kıskançlık, sert konuşmalar. Ama bu durumdan sonra kızlarımızın eline bir şey geçiyor. Ya da zaten kızlarımız çok sağlam duruyorlar. Sizin elinizde bir buket var. Bu buketin içi dolu nimettir. Özellikle finans durumlarıdır. Sağlam bir şekilde duruyorsunuz. Güçlü bir şekilde kızlar ayakta duruyorlar. Erkekler, sizin de gündeminizde böyle bir bayan var. Bu bayan elindeki buket onun için önemli olan, değerli olan nedirse finans dışında bir şey eline geçiyor kızın ve bu kız çok sağlam bir şekilde ayakta duruyor. Koç kadınlar bu sizsiniz. Erkekler çevrenizde ya finans durumları ya da böyle bir bayan var. Merkez enerjiniz Mart'ta, gündeminiz ne olacak?
Yine emosyonellik yapan bir erkek görüyoruz. Kupa kralı ve hırsız. Şimdi burada da kapılar kapalı görüyorsunuz. Erkeklerin karşısındaki kapılar kapalıdır ve insan burada emosyonel tavırlar sergiliyor. Heyecanlı hareketleri var insanın. Belki düşünce gücüyle, belki bir hareketlerle, belki dualarla bu kapıların açılması için uğraşıyor. Bir tarafta kupa kralı var. Yengeç, akrep, balıktır. Duygusal insandır. Emosyonel iniş çıkışlar yapan insandır. Empati yapan, dost canlısı bir insandır. Ama bu insan kupayla geliyor bize. Yani bizim elimizde sağlam tutarlı bir durum yok. Bir güvence, bir stabillik yok. Sadece böyle ya dert dinliyor, ya duygusal olarak bize yaklaşıyor, ya empati anlayış yapmaya çalışıyor. Sadece kupalı bir arkadaş, yani emosyalarla hareket ediyor bu insan. İçkiyi seven bir insan da olabilir. Onun dışında aşık bir insan da olabilir. Ve önünde de 5 kılıç var. 5 kılıç mağlubiyettir. İşin içinden çıkmaya çalışmaktır. Dinlemelerdir. Takip almaktır durumu. Bu insanın hiçbir şeysi yok gibi sanki görüyorsunuz. Burada yamaklı kıyafetler var üstünde. Bu insan çabalıyor. Burada gördüğünüz gibi o kapılar açılsın diye ama bunu temiz bir şekilde yapmıyor. Ya birilerinin arkasından iş çeviriyor, ya sizin arkanızdan iş çeviriyor, ya sizin gündeminizde, enerjinizde zaten temiz olmayan bir takım durumlar, olaylar var. Gizli saklı bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz burada. Ya siz ya da birileri, bilmiyorum artık. Takibi almak durumu, olayı değerlendirmeye çalışmak, çevrede ne olup bitiyor oradan bilgi toplamak, telefonlarınızı dinleyebilirler, yazışmalarınızı dinleyebilirler, arkanızdan iş çevirebilirler ya da sizi mağlup etmeye çalışabilirler. Yani o insana bir şey lazım ama ilk başta kendisi için, çünkü kendisi burada böyle bir enerjidedir. O enerjiden çıkması için insanın bir şey yapması lazım, eline bir şey geçmesi lazım. Kapıyı bırakmış, pencereden içeri giriyor arkadaş, görüyorsunuz. Mart ayına girişiniz nedir? Yine kupa kralı gördüğünüz gibi buraya geldi. Bu insan kuyruklu bir arkadaştır. Yani güvenilir bir tarafı yoktur. Ben size grupları güvensiz insanlardır demiyorum ama açılımlarda kupa kralı, özellikle bu destedeki kupa kralı güven verir bir tarafı yok, bir enerjisi yok. Yani kuyruğu var, bugün var, yarın yok bu insan. Bir süre hayatınızdadır, sonra yok. Yani söylediği şeylerin çoğu tutarlı şeyler değil. Yani tutarsız konuşmaları, davranışları olur bu insanın. Duyguyla, yine de duyguyla gelir.
Ve dört değnek konuşmadır. Üç insan arasında konuşmalar gerçekleşiyor. Bu evinizde yaşayan insanlarla aranızda da bu konuşmalar geçebilir. Ya da çevrenizde birkaç insan var. Onlarla konuşuyorsunuz, haberleşiyorsunuz. Çok fazla sohbet var, çok fazla konuşma var girişte. Bu bir evle, haneyle, ofisle alakalı da, iş yeriyle alakalı da olabilir. Dört değnek her zaman dörtlü duvarları olan bir yeri gösterir. Ev olur, ofis olur, nedirse artık burada. Burada bir konuşmalar var. Yani çok fazla konuşmalar ve sizin kafanızı karıştıran kupa kralı. Erkekler, sizin çevrenizde böyle bir insan olabilir. İş ortaklığınız falan varsa güvenilir insan değil, hiç tavsiye etmem. Arkadaşınız, dostunuzsa sizi bir yerlere çekmeye çalışıyorsa bu işin içinde çok fazla temiz olmayan bir takım durumlar, olaylar var. Gözünüzün açık olması lazım. Bu sizin kendi enerjinizse buraya da karşı sizin de dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada temiz olmayan bir takım durumlar var. Gidişatta ne oluyor? Kule geliyor. Yani bu yalan dolan nereye kadar sürecekti? Bu boş boş konuşmalar, yazışmalar nereye kadar gidecekti zaten? Kule her şeyi yıkıyor, yerle bir ediyor. Şimdi aniden beklenmedik bir şekilde bir şey gündemden kalkacak. Bir tartışma olabilir, birileriyle bir şeyi yıkıp dökebilirsiniz, gündemden kaldırabilirsiniz. Bu iş yerleri ise, devlet kurumları ise, bankalarsa oradan da bir sonuç çıkacak ve bu durum, olay nedirse size bir döngüyü kapatacak. Bu biten döngü ılımlı ve olumlu bir şekilde bitiştir. Artık değişiyorsunuz. Başka bakacaksınız duruma, olaya, İlişkide level atlayacaksınız. İş yeri ise orada da bir değişim gerçekleşecek. Başka şehirler, ülkeler gündeme gelebilir. Orada bir değişim, orası ile ilgili bir değişim gündeme gelebilir. Sizden uzak mesafede olaylar, durumlar gündeme gelebilir. Bankalarsa bunlar aynı şekilde orada da döngüyü kapatıyorsunuz. Boş boş konuşmalarsa burada da bir sonuç gerçekleşiyor. Yeni bir döneme geçiyorsunuz sevgili koçlar. Ev almak istiyorsanızsa burada konuşuyorsunuz. Kızın daha çok parası var burada görüyoruz. Bu kadın birileriyle anlaşma yaparak bir bina, bir yapıyla ilgili bir atılımda bulunabilir. Yardım eden insanlar var. Yollar arıyorsunuz. Ne yapsam, nasıl etsem. Bunu herkese açık şekilde yapmayabilirsiniz. Bunu sadece siz ve Kupa Kralı arasında olabilir bu anlaşma. Onun için bu yapı binaysa bununla ilgili bir döngüyü kapatıyorsunuz. Yeni bir düzene geçiyorsunuz. İş yeri ise yalan dolan bir takım olaylar, durumlar varsa bunlar gündeme gelebilir ve orada bir değişim gerçekleşecek. Sizi kandıran, arkanızdan işler çeviren insanlar varsa bu kim olursa olsun oraya da bir yıkım geliyor ve buradaki döngüyü kapatıyorsunuz sonuç olarak siz.
Kızlar sağlamsınız. Şimdi burada 8 tılsım ve 10 kupa var. 8 tılsım kapı arkasında dönen bir takım durumlardır, olaylardır. İş yapan insanlardır, çalışan insanlardır ya da sancılı bir bekleyiştir. Finansa finansı bekliyoruz. Bir yerde tadilat durumu varsa onu bekliyoruz. Birileri arasında anlaşma, işbirliği varsa onu bekliyoruz. Ya da iki insan arasında sancılı bir süreç var. Ama bu sürecin sonunda sizin elinize iyi bir şey geçecek. Bunu biliyorsunuz ama bekleyişiniz sancılıdır. Finans bekliyorsanız da aynı şekilde, işse aynı şekilde, birliktelikse yine de iki insan arasında bir sancılı bir süreç devam ediyor ve kapı arkasında durmuş bu olayın bitmesini bekleyen, olayı takipte tutan birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Bekliyorsunuz. Bu sizin birileriyle anlaşmanızı bekleyen başka birisi de olabilir. Ya da siz kapalı kapılar arkasında birileriyle bir sancılı bir süreci atlatmak için işbirliği içerisindeyseniz kapı arkasında sizi takip eden bir insan var. Bu kadın da olsa erkek de olsa fark etmiyor. Bu insan sinirli, çok dikkatlice gözünü dikmiş bakıyor. Siz orada ne yapıyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz? Onun dışında bu bir dövme, bir tatu işleri, bir güzelleşme enerjisi de olabilir. Kızlar kendilerine yatırım da yapabilirler. Botoks falan, dövmeler falan yaptırabilirsiniz kendinize. Ve çok sağlam bir şekilde duruyorsunuz ayakta. Yani kızlar siz tek başınıza çok sağlam, evli de olsanız, ilişkiniz de olsa ama bu kolonlar kadar güçlüsünüz. Bu ev kadar güçlüsünüz. İstediğiniz evi alıyorsunuz, istediğiniz ortam sağlıyorsunuz, yaratıyorsunuz kendiniz için. Erkekler sizin önünüzde böyle bir bayan var. Kendi başına sağlam bir şekilde ayakta duran güçlü bir kadındır bu. Genç bir kız da olsa çok güçlü duruyor ayakta. Ailevi durumlarınız gündeme gelebilir. Bekledikten sonra size destek olan insanlar gündeme gelebilir ay sonunda. Ne olursa olsun özellikle kadınlar güçlü bir şekilde ayakta duruyorsunuz. Erkekler sizin de ya ailevi durumlarınız ya da çok güçlü ayakta duran bir bayan var dönemin sonunda. Peki durum karşısında siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz veya ne elde ediyorsunuz? Kader çarkı ve 8 kupa kader çarkı, masaya oturmuş insanlar görüyoruz burada. Bu bir döngüdür. Geçmişte yaşadığınız bir takım durumlar tekrar gündeme geliyor. O insanlarla tekrar masaya oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz, yollar arıyorsunuz, fırsatlar sunuyorsunuz belki birbirinize ya da bir dönem yaşadığınız şeyleri Durumları, olayları tekrardan masaya yatırıyorsunuz ve bu döngüden nasıl çıkarız diye yollar arıyorsunuz ve 8 kupa uzaklaşma enerjisidir, partnerliktir. Şimdi burada çıktığınız yolda bu erkekse uzaklaşabilir. Kızlar sağlam duruyorlar. Burada yalan dolan entrikalar oldu. Burada bir bitiş gerçekleşti. Kızlar dik duruyorlar ayakta ama uzaktan da takip ediyorlar olayı. Burada uzaklaşan birisi var. Bu yolculuk da olabilir. Bu insan birileriyle partnerlik yapıyor ve bir yola çıkıyor. Evet, şu anda bu insanın yanında sadık köpeği var, evcil hayvanı var ama bu yolla giden insanlar var. Bunların atı, arabası, her şeyi var. Bunlar deneyimli ve güçlü insanlardır. Bir yola çıkmışlar. Bu erkek de bu insanlarla aynı yönde hareket etmek için yola çıkıyor ama yaya gidiyor. Yani bu erkeğin bir şeysi yok gibi. Kızlar, sizin için de aynı şey geçerli. Bu erkek uzaklaşıyor bir yerden bir yere doğru hareket halinde, uzaklaşma enerjisi var. Belki yurt dışına gidiyor, belki başka şehire taşınıyor ya da şu anda gücü yok bu arabayı çekmek için. Onun için yaya yürüyor bu insan. Yani size bir katkısı var mı? Yok. Zararı var mı? O da yok. Böyle bir enerjiniz var. Şimdi bakalım Nisan ayına Koç burcu neyle giriyorsunuz? Evet, bakalım Nisan ayına Koç burcu neyle giriyorsunuz? Koç burcu, yıldızlar, haç, tilki, zambak. Şimdi burada tırpan var, görüyorsunuz arkadaşlar. Kadın ve travma. Bir şey kesip atıyorsunuz, gündemden kaldırıyorsunuz. Evet, travma yaratıyor bu durum sizde. Yıldızlar uzak hayallerimizdir, hedeflerimizdir, gelecekle ilgili durumlardır. İstediğimiz, niyet ettiğimiz, arzuladığımız bir takım olaylar, durumlardır. Bunun önünde haç var. Haç kadersel bir durumdur. Sınavdır. Sabır gerektiren bir durumdur. Zorlu bir enerjidir. Zorlu bir görevdir. Bunun içinden çıkmak için akıl, zeka kullanırız. Tilki yollar aramaktır, fırsatlar aramaktır, manipüle etmektir, insanları, durumları ya da kurtulmaya çalışmaktır bu enerjiden. Bunu ya siz yapıyorsunuz ya da size yapıyorlar, bilmiyorum. Arabulucu insanlar, yardım eden insanlar olabilir çevrenizde, size yol gösteren insanlar olabilir. Ve bunlar size boş umutlar, hayaller vaat edebilirler. Zambaklar güzel hayattır, güzel geleceğe doğru adım atmaktır ama saf, temiz bir inançtır. Çok böyle safızdır bu zambağın önünde. Merak etmeyin gidişatta ama dikkatli olun, bakın burada tehlike var. Gözünüz açık olsun.
Gidişatta sizin elinize bir fırsat geçecek. Bu anahtar size ne getirecek artık bunu kendiniz bileceksiniz, göreceksiniz. Aklınızı, zekanızı kullanırsanız iyi değerlendirebilirsiniz bu fırsatı. Yoksa bu fırsat geçici bir fırsatsa orada da bir travmayla karşılaşabilirsiniz. Orada da bir tehlikeyle karşılaşabilirsiniz. Kadınlar aklınızı, zekanızı kullanırsanız iyi faydalanabilirsiniz. Erkekler sizler için de bir bayan da olabilir bu tehlikeli durum. Burada neydi? Bitmiş bir olay vardı. Neyse burada bir kadın da olabilir sizden, ya yaşça büyüktür ya da çok akıllı, zeki bir insandır. Tehlikeyi atlatırsanız bu fırsattan çok iyi bir şekilde yararlanırsınız. Yok, gözünüz açık olmazsa sizi kandıran insanlar olur. Size sunulan fırsatların ileride sizin için tehlike getirdiğini de görebilirsiniz ve pişman da olabilirsiniz. Onun için gözünüz açık olsun. Anlaşmalarınızı sağlam yapın. Bu kupa krallarına pek de güvenmeyin, inanmayın. Elinizdekinin değerini bilin sevgili koçlar. Yani özellikle finans ve stabillikle ilgili durumlarınızı. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.